Sayın Atavatan TV kanalının izleyicileri, yapay zeka ile Türkmenistan haberlerinin yeni sayısına hoş geldiniz. Bugün size Türkmenistan, Amerika Birleşik Devletleri'nde vize süresi ihlallerinde en az kural ihlali yapan ülke haberini sunacağız. Şimdi ise haberin detayına geçiyoruz. Türkmenistan, ABD'de vize süresi ihlallerinde en az kural ihlali yapan ülke. United States Department of Homeland Security tarafından yayınlanan resmi Entry Exit Overstay Report Fiscal Year 2023 Report to Congress adlı rapora göre, Türkmenistan vatandaşları Amerika Birleşik Devletleri'nde vize süresi aşımı konusunda dünyada en az ihlal yapan ülkelerden biri olarak öne çıkıyor. Türkmenistan sadece %0,05 oranla dünya genelinde çok düşük ihlal yapan ülke olarak tanımlanıyor. Şimdi Visa Waiver programa dahil olmayan ülkeler için açıklanan bu raporu birlikte inceleyelim. Seyahat ve iş vizeleri, B vizesi. Dünya genelinde vize süresi ihlali yapan kişi sayısı 314.110. Türkmenistan'dan ihlal yapan kişi sayısı 142. Türkmenistan'ın oranı %0,045. Bu oranla Türkmenistan en az ihlal yapan ülkeler arasındadır. Öğrenci ve değişim programı vizeleri, yani F, M ve J vizeleri. Dünya genelinde ihlal yapan öğrenci sayısı 49.414. Türkmenistan'dan ihlal yapan öğrenci sayısı sadece 45. Buna göre Türkmenistan'ın dünya genelindeki oranı %0,090. Açıklanan başkanlık kararında Türkmenistan'ın oranı %15 ve %20 gibi oranlarla yüksek gibi görünse de bu durum sadece 207 Türkmenistanlı öğrenciden 45 kişinin ihlal yapmasından kaynaklanmaktadır. Aslında dünyadan toplamda neredeyse 50 bin öğrenci vize ihlal yapmasına rağmen bunların sadece 45'i Türkmenistanlı öğrencidir. Genel değerlendirme, seyahat ve öğrenci vizeleri. Dünya genelinde toplam ihlal sayısı 360 3524. Türkmenistan'dan toplam ihlal sayısı 187. Türkmenistan'ın genel oranı %0,051. Bu veriler Türkmenistan vatandaşlarının ABD'deki vize kurallarına en yüksek uyumu gösteren ülkelerden biri olduğunu açıkça göstermektedir. Görüldüğü gibi toplam yaklaşık 360 bin vize süre aşımını yapan Amerika'daki yabancılar arasında sadece %0,051 oranla Türkmenistan, Amerika Birleşik Devletleri'nde en az ihlal yapan ülkelerden biri konumundadır. Bu rakam bazı visa waiver ülkelerinden bile daha düşüktür. Sayın izleyicilerimiz, bir sonraki haber programımızda görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.